Merhaba arkadaşlar, Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere bir opera pasta yaptık. Detaylarını merak ediyorsanız buyurun videomuza. Öncelikle yumurtamızı benmari usulüyle biraz karıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz derken 42 derece olacak. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yoksa yumurtamız pişer. Badem unundan yaptığımız hazırlığa Joconde kek diyoruz arkadaşlar. Fransızların meşhur opera pastası bu. Bugün sizlerle bunu paylaşacağız. Hemen derece alıyoruz arkadaşlar. Çok geçmeyecek. Ve şu anda 42 derece. Benmariden aldım. Pudra şekerini ilave ediyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz pudra şekerimizle. Daha sonra mikserimize atacağız. Evet, mikserimizde biraz çırpıyoruz. Tabi burada Alfa Şef kullandık. Önceden eritiyoruz. Yumurta ve şekeri iyice kabartıyoruz arkadaşlar. Badem unumuz hazır. İçine unumuzu ilave ediyoruz. Ve isterseniz vanilyamızı da ekliyoruz. Yumurtamızın sarısını ve pudra şekerini çırptık. Şimdi un, badem ve vanilyayı ilave ediyoruz. Evet, biraz karıştırdık ve şimdi bu karışımı kenara alacağız arkadaşlar. Evet. Bezemizi hazırlıyoruz. Yumurta beyazımızı mikserimize döküyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Daha sonra şekeri 3 seferde ilave edeceğim. Evet, köpükleşmeye başladı. Şimdi şekerimi ilave ediyorum.
Joconde kekte çok önemli fond. Söndürmeden karıştırmamız gerekiyor. Evet. Ve köpüğümüz de hazır. Şimdi arkadaşlar önceden hazırlamış olduğumuz badem yumurta sarısı karışımına birazcık ilave ediyoruz. Alttan alıp yukarıya doğru çıkartırsak arkadaşlar fondu da öldürmemiş oluruz. Evet, fondumuzu da yedirdik. Ve en son sıra geldi erimiş Alfa Şef yağımıza. Onu da karıştırıp birazdan tepsimize yayacağız. Normal tariflerde yağ kullanmazlar ama biz Alfa Şef kullandık. Hem lezzet vermekte hem de ürünü daha nemli tutuyor. Daha uzun süreli tezgahlarınızda tutar. Ama en önemlisi lezzeti. Evet, yağımızı da yedirdik. Artık sıra geldi tepsimize dökmeye. Kekimiz hazır. Eşit bir şekilde dağıttık. 180 derecelik fırında yaklaşık 10 dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, opera pastamızın şimdi sıra geldi ganajını yapmaya. Yine kremamızı ocağımıza koyduk. Evet arkadaşlar, kremamız da kaynadı. Şimdi birleştiriyoruz. Kenarda bekleteceğiz. Soğuması için daha sonra da kullanacağız arkadaşlar. Opera pastamızın keki pişti. Şimdi sıra geldi birleştirmeye. Kekimizi çıkardık. Evet. Buradan 3 kat çıkaracağız arkadaşlar. Kalıbımız hazır.
Şu bir, şu iki. Buradan da iki tane birleştirme yapacağız arkadaşlar. Şu da 3. Tabii bunu düzelteceğiz. Evet arkadaşlar, kenarlarını düzlüyoruz. Evet. Üçüncü patımız da hazır. Keklerimizi kestik arkadaşlar. 3 eşit parçaya böldük. Şimdi kalıbımıza yerleştiriyoruz. Evet. Kalıbımıza yerleştirdik. Sıra geldi kahve şurubu sürmeye. Evet, kahve şurubu sürüyoruz. Kekimizi ıslatıyoruz. Evet arkadaşlar, farklı bir krema yapmıştık. Görüyorsunuz kremamızı normal klasik olarak genelde kullandığımız krema prenses kreması. Ama biz değişik bir krema yaptık. Denemenizi tavsiye ederim. Tarifimiz linkte. Torbamızda kremamızı eşit bir şekilde yayacağız. Şimdi ikinci katmanını koyuyoruz arkadaşlar. Opera pastamızın. Çok fazla bastırmıyoruz. Kahve şurubumuzu sürüyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz iki kata da kahve şurubu sürdük. Bol kahveli bir pasta. Peki ikinci kata ne yapacağız şimdi? İkinci katta nefis bir ganaj yaptık. Onu sıkacağız arkadaşlar. Evet, kahvemizi de sürdük. Şimdi ganajımızı sıkıyoruz.
Evet, tekrar sıra geldi yine kahve şurubu sürmeye. Dikkat ettiyseniz birinci katta enfes kahveli bir krema kullandık. İkinci katta ganajımızı kullandık. Son katında tekrar harika bir krema, kahveli krema kullanıyoruz arkadaşlar. Son katta da aynısını kullanıyoruz. Şimdi pastamızın üstünü süsleyeceğiz. Düzledikten sonra da artık dolaba atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, opera pastamızı biraz dolapta dinlendirdik. Şimdi hazırlamış olduğumuz ganajımızı üstüne dökeceğiz. Yaydırıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Her tarafına kaplasın. Pastamız hazır. Şimdi tekrar dolaba atacağız. Donduktan sonra süslemeye geçeceğiz. Pastamız dolapta dinlendi. Çıkardık. Şimdi sıra geldi pastamızı kalıbımızdan çıkarmaya. Şöyle bıçak yardımıyla kenarımızdan alıyoruz. Evet arkadaşlar, opera pastamızı dilimlemeye geldi sıra. Evet arkadaşlar, opera pastamızı bitirdik. Sıra geldi tadıma. En sevdiğim kısım. Sizler için bir dilim tatacağım. Evet, şöyle göstereyim. Birinci katmanında harika bir krema, ikinci katmanında yine harika bir ganaj, enfes bir kahve. Afiyet olsun.